Yürü dedim sana.
Ya burası neresi? Niye getirdin beni buraya?
Konuşma, yürü.
Ya yalvarırım yapma bak, gerçekten ben almadım broşu. Daha kaç kere söyleyeceğim, ben de değil.
Yürü.
Ben de değil broş, yemin ederim.
Kes sesini.
Ya bırak beni lütfen, ne yapıyorsun?
Geç şuraya.
Ya bırak, gideceğim. Bırak!
Bekle. Bekle.
Ya bak yalvarırım, ben de değil diyorum. Yemin ederim ben almadım broşu ya, neden inanmıyorsun bana? Ya bak gerçekten ben de değil.
Gel buraya. Gel buraya.
Bırak!
Buraya gel.
Bırak dedim, girmeyeceğim oraya, bırak beni!
İçeri.
Bırak, ne yapıyorsun? Ya kapatma sakın, kapatma, kapatma, aç şunu! Kapatma, aç şu kapıyı! Kapatma lütfen! Ya lütfen! Bak lütfen, niye geldik buraya? Ya ne yapmaya çalışıyorsun? Ya kaç kere söyleyeceğim, ben almadım broşu, yemin ederim ben de değil. Ya neden getirdin beni buraya?
O broşun nerede olduğunu söyleyince kadar oradasın. Ya da kimde olduğunu.
Ya dedim ya, bilmiyorum, bilmiyorum. Ya bak lütfen beni bırakma burada, lütfen. Ya aç şu kapıyı! Kimse yok mu ya? Aç şu kapıyı, kimse duymuyor mu? Ben almadım.